Zü'l-Cevşenü'l Dababi. Husayn bin Mualla bin Rebiya bin Ukayl'la Zü'l-Cevşenü'l Dababi el-Amiri de Resulullah'ın yanına gelerek Müslüman oldular. Zü'l-Cevşen iyi bir şairdi. Asıl ismi Şurahbil'di. Kendisi Bedir Savaşı'ndan sonra müşrik olarak Resulullah'a gelip bir at hediye etmek istemiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun hediyesini kabule yanaşmamıştı. Ona, "Ey Zü'l-Cevşen, şu işe İslamiyet'e ilk girenlerden olman sana gerekmez mi?" diye sormuş, Zü'l-Cevşen, hayır demişti. Resulullah, seni buna girmekten men eden nedir diye sormuş, Zü'l-Cevşen, gördüm ki kavmin seni yalanladı, sana olanca işkenceyi yaptı, seni Mekke'den çıkardı ve seninle savaştı. Senin ne yapacağına bakacağım. Eğer sen galebe çalarsan sana iman edecek ve tabi olacağım. Eğer onlar galebe çalarlarsa sana tabi olmayacağım, demişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, onların Bedir'de nasıl vurulup yere serildikleri haberi sana erişmedi mi diye sordu. Zü'l-Cevşen, erişti demişti. Resulullah, bu senin için doğru yolu göstermeye yetmez mi buyurmuş. Zü'l-Cevşen, Kabe'ye bakanlarına da galebe çalarsan demişti. Resulullah, eğer yaşarsan bunu da görürsün buyurduktan sonra, ey Bilal, adamın heybesini al, Medine hurmasından ona azık koy. Zü'l-Cevşen yurduna dönüp giderken de, o Beni Amirlerin iyi süvarilerindendir buyurmuşlardı. Zü'l-Cevşen demiştir ki, vallahi ev halkımla birlikte çukur yurdumuzda bulunduğumuz sırada bir binitli çıka geldi, ona nereden geliyorsun diye sormuştum, Mekke'den demişti. Ne haber var, halk ne yapıyor diye sormuştum. Vallahi Muhammed Kabe'ye ve bakıcılarına galebe çalmış bulunuyordur deyince, anam beni yitirsin, keşke o zaman Müslüman olsaydım, muhakkak Hire'yi ister kendime ayırttırır ve bağışlattırırdım demiştim. Yani Hire valisi olurdum anlamında demiştir. Onun Zü'l-Cevşen olarak lakaplanmasının sebebi şudur. Çünkü Kisra'nın yanına girdi, Kisra ona Cevşen, bir nevi zırh verdi ve onu giydi, onu giyen ilk Arap'tır. Bir başkası da şöyle dedi, göğsü geniş olduğu için ona böyle denilmiştir. Kahraman ve şairdi. Bu muhterem sahabenin daha sonraki tarihçi hayatı hakkında fazla bilgimiz yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.